Arkadaşlar mutfağıma hoş geldiniz. Bugün fasulye kavuracağım. Beyaz fasulye kavurması. Yani pişireceğim, yemeğini yapacağım ama böyle susuz kavurma tarzında. Şöyle gördüğünüz gibi fasulyelerimiz, beyaz fasulyelerimiz. Şöyle domateslerimizi piyazlık doğradığımız soğanların üstüne koyduk. Şimdi sarımsaklarını ilave edeceğim. Üzerine de fasulyesini koyup biraz da tuz atıp hiç susuz pişireceğim. Şöyle şimdi sarımsakları ilave ettim. İsterseniz bütün bütün koyabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Şöyle yumuşacık pişince. Şimdi de üzerine fasulyesini ilave edeyim. Sonra da üzerine tuz atıp kısık ateşte pişecek. Şöyle tuzunu da ilave ettim. Şimdi ağzını kapatacağım. Kendi buharında pişecek. Şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel pişti. Bakın hiç su koymadığım halde suyu gayet güzel çıktı. Domatesle sadece, salça da yok. Bu şekilde gayet güzel pişti. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Like atıp destek olursanız sevinirim.